İsrail'in on üç Haziran'da İran'a başlattığı saldırılar aralıklarla devam ediyor. Şu anda başkent Tahran'da Heftitir Meydanı'ndayız. İsrail on altı Haziran'da İran'ın başkenti Tahran'da bir ambulansı hedef aldı. Ambulans saldırılarda yaralananlar için yola çıkmıştı. İsrail'in saldırılarının hedefi oldu. Saldırılarda iki Kızılay çalışanı hayatını kaybetti. Saldırıda hayatını kaybeden iki Kızılay çalışanı için bugün Tahran'ın Beheşti Zehra kabristanında cenaze töreni düzenlendi. Şu anda saldırıda vurulan ambulans Hefti Tir Meydanı'nda sergileniyor. Ambulansın tamamen yandığı görülüyor. Vatandaşlar da aralıklarla burayı ziyaret edip İsrail'in saldırılarında vurulan bu ambulansı ziyaret ediyor.